Şimdi bu valizdekileri yıkadım. Şu bölümde sadece ayakkabılar var. Onlar bekliyor. Şimdi bu valize geldik.
Selamlar, ben geldim. Tatilin dönüşü bir hüsran, bir üzüntüyle döndük. <laughs> Tabii ki hiç bitmesini istemedik ama artık evimize döndük. Eve gelir gelmez dün zaten çok geç geldik. Saat on iki buçuk falan da bizim eve girdiğimiz. Aslında daha erken gelecektik. Yani hesaplamamıza göre şöyle sekiz sekiz buçuk gibi Ürgüp'te oluruz diyorduk. Ama Denizli'de Onur'un akrabaları, amcası, babaannesi olduğu için onlara da uğradık. Onlar da sağ olsunlar bırakmadılar. Yemek falan hazırladılar. O yüzden birazcık geç çıktık. Saat Denizli'den çıktığımız dört buçuk falandı. Artık hepimizin perti çıkmış, yorgunluktan ölüyorduk neredeyse. Dün geç geldiğim için çamaşırları halledemedim ama böyle valizden dökülecekleri falan onları çıkarttım en azından. Daha sonra zaten duş falan derken uyuduğum yine iki falandı. Sabah da erkenden uyandım, makineye çamaşırlarımı attım. Evi gitmeden temizlemiştim ama bilmiyorum yani geldim yine yaptım <laughs> temizlik. Bugün o kadar yoruldum ki beş makine çamaşır yıkadım arkadaşlar. Gerçekten çok yoruldum. Oraya götürdüğümüz, yani giysek de giymesek de hepsini elden çıkarttım. Nevresimimizi falan attım. Hepsini kuruladım. Şu an evin halini görseniz her yerde bir çamaşır var yani. <laughs> Ufak tefek bir şeyler var. Onları da yarın yıkayacağım artık. Çok yoruldum çünkü. Evde asacak yerim kalmadı daha doğrusu. Daha sonra evi temizledim, bir süpürdüm, sildim falan. Yemeğimi yaptım. Fırında şu anda o pişiyor. Bu arada çok güzel yandım. Ya, zaten istiyordum, gitmeden önce de söylemiştim size. Çok güzel bronzlaştım yani. Kararmak istemiyorum, yanmak da istemiyordum. Tam bir orta kıvamda oldu benim için. Çok güzel vakit geçirdik. Gerçekten mükemmeldi gittiğimiz her yer. Zaten tuttuğumuz ev Marmaris merkezde olduğu için her yere çok yakındı. Geze geze bütün plajları gezdik. Bütün her yere gittik. Doya doya vakit geçirdik. Balkondaki çiçeklerimi gitmeden önce suladığımı söylemiştim. Geldim, bir tanesi böyle ölüyor gibi ama inşallah bir şey olmaz. Hemen zaten akşam onları da bir suladım. Camı açtım, bir havalandırdım falan. Bugün de tüm gün açık bıraktım camı. Bayağı bir havalandılar. <laughs> Mia bizi çok özlemiş. Gerçekten ilk defa ondan bu kadar, yani ikimiz birden ayrı kaldık. Normalde ben Hatay'a annemlerin yanına gittiğimde bile Yalçın evde oluyordu. Onunla birlikte oluyordu. Bu sefer ilk defa ikimiz onu tek bıraktık. Çok özlemiş bizi. Geldik zaten böyle mır mır bir sevgi pıtırcığıydı. Biraz onunla ilgilendik falan. Bugün de çok huzurlu bir şekilde uyuyor kendisi.
Yemeğimin pişmesine çok az kaldı. Bu arada yemeğin yanına pilav yapmadım. Böyle türlü gibi, tava gibi bir şey yaptım. <laughs> Pişince göstereceğim. Bu benim uydurmasyon bir tarifim ama tadı çok güzel oluyor. Onun yanına pilav yapacaktım ama yapmadım. Çünkü Yalçın genelde böyle et yemeklerinin yanında pilav sevmiyor. Sadece etin tadını almak istiyor. O kadar etçil bir insan olduğu için ben de o yüzden pilav yapmadım. Ama şimdi güzel bir salata yapacağız.
Şimdi sebzeliğimizi açalım. Burası bir tık karışık ama şuradan bir biber alacağım. Bu çok büyük. Bu minnoş yeterli. Kırmızı biber almayacağım.
Bir adet domates, bir adet salatalık, bir adet havuç. Şu arkada marulum var, onu da alıyoruz. Tamam.
Malzemelerimi biraz sirkeli suda bekleteceğim. Yıkayacağım. Bunun içerisine koyacağım. Birazcık da üzerine sirke gezdireceğim. Bunu Madame Coco'dan almıştım. Çok memnunum gerçekten. Aslında günlük sık sık kullanmıyorum ama böyle, e, kullandığım zaman da çok kullanışlı oluyor. Bakın böyle şimdi kapağını da kapatacağım. Güzelce sirkeli suda bekleteceğim. Şimdi sirkeli suyumu döktüm. Kapağını kapatacağım. Ve çevirerek kurutacağım. Bakın şimdi. Bu da üzerinde kalan suları.
Yemeğim pişmek üzere. Şimdi üzerini açacağım. Birazcık da böyle pişireceğim.
Kahvelerimiz hazır. O zaman bize afiyet olsun. Günaydın. Ben uyandım, kahvaltımı yaptım, evi biraz toparladım. Şöyle yüzüme gözüme bir çeki düzen verdim. Şimdi önce makineyi çalıştıracağım. Zaten son olaraktan böyle plaj eşyalarımız kalmıştı. Onların havlu, bikini falan. Onların hepsini bir ayrı çalıştırayım diye onları beklettim. Şimdi onları çalıştıracağım. Ondan sonra da bir sepet dolusu ütüm var arkadaşlar. <laughs> Hepsini tek tek ütüleyip yerleştireceğim. Siz de yanımda olacaksınız. Tek başıma ne yapayım, sıkılırım <laughs> yoksa. O zaman ben lafı fazla uzatmıyorum ve artık işlerimin başına geçiyorum.
Bütün işlerimi bitirdim. Çok sıcakladım, çok yoruldum gerçekten. Aşırı terledim. Şimdi kendime buz gibi bir kahve yapıp birazcık dinleneceğim. Videoyu da burada kapatıyorum artık. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.